<laughs> Of ya, ne uyumuşum ben. <laughs> Of, ne uykum geldi ya. Ah, günaydın, günaydın B T S Ailesi. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Arkadaşlar efsane bir güne uyandık bugün. Bayağı efsane bir gün dostlarım. Bugün de çok sevinçliyim çünkü yeni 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 silahlar deneyeceğiz arkadaşlar. Ama ondan önce dostlarım, e, şöyle elimize bunu alalım. Bununla bir, iş, bir işimiz var arkadaşlar. Şimdilik söylemeyeceğim. Bakalım Gwen, Gwen, Gwen.
Yavaş ol, kapıyı çalsana.
Aa, pardon, pardon, pardon. Of ya, kuzenimsin, ne olacak? Allah Allah. Arkadaşlar hemen aşağı inelim. Hop, Allah, şöyle gidelim. Ve dostlarım sumo dövüşçü kartlarımızı almanın vakti gelmedi mi? Bir, dur. bir, iki, üç, dört, beş. beş. Aa, bir dakika. altı tane olmayacak mı şimdi? Hayır hayır, altı tane olmalı. altı altmış dört diamond'ımızın olması gerekiyor, bir dakika. Hemen tamamlayalım. Ah, o ne be? Aa, yeni bir yapı oluşmuş. Allah'ım, gün geçmiyor ki farklı bir yapı oluşmasın. O ne be? Çikolata kalesi mi? Arkadaşlar oha, çok garip. Bir dakika. Hemen oraya gitmeden önce size şöyle bir uzaktan göstereyim. Arkadaşlar buraya bir gireyim mi? Yorumlara yazın bakalım. Oha! Ana, çok güzel. Arkadaşlar oha, çok iyi gözükmüyor mu? Ben bayağı hoşuma gitti. Onlar ne? Aa, Noel Baba. Noel Babaların yanına gideriz. Bir dakika arkadaşlar. Biz önce e, buradaki buğdaylarımızı bir dönüştürelim. Hatta tarlamızdaki olmuş buğdayları da dönüştürelim arkadaşlar. Ve altı altmış dört diamond'ımızı e, köylüye verelim. O da bize arkadaşlar e, sumo dövüşçü kartlarımızı getirsin. Hemen çıkalım bakalım şöyle. Kır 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 kır. Bu arada arkadaşlar, evet, şu an hemen alt taraftaki beğeni butonuna basmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, beğeni butonuna basanlar inşallah istediği her şey olur arkadaşlar. Amin. Ve dostlarım şöyle hemen bitirelim. Başka kaldı mı? dokuz tane kalmış. Bunları da şöyle ekelim. Bunu da ekelim. Bunu da ekelim. Bir kere vuruyorum. Hepsi gidiyor arkadaşlar. Tamamdır. Başka kaldı mı? yirmi iki tane oldu arkadaşlar. Bakalım yirmi iki taneye ne kadar değiştiriyormuşuz. on altı, şöyle otuz altı tane oldu. yirmi dört taneden toplam yirmi sekiz tane. Böyle arkadaşlar elli beş mi? Of of, bugün de gitti ya. <laughs> Arkadaşlar ya, neyse yarın kesin alacağız ama bunları yerine götürüp koyalım. Ve dostlarım hemen büyük babamızın yanına gidelim bakalım. Bence büyük babam yüzde yüz bizi o gördüğümüz çikolata kalesi veya bilmiyorum garip bir kaleydi arkadaşlar. Oraya göndereceğine var ya, iddiaya girelim mi? Bence biz oraya gideceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bunları bir bırakayım şöyle. Ee, tabii ki de Önemli olan kılıçlarımızı da almak arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim. Büyük babamdan isteyelim. Büyük baba, büyük baba, yeni uzaylı sinyali var mı?
Var olmaz mı evladım? Ee, evimizin karşısındaki çikolata kalesinin içinde garip uzaylılar var.
Tamam, tamam, peki. Peki büyük baba. Ama bana hani kılıç verecektin?
Yahu ne kılıcı? Evladım al şunları.
N- ne? Oo, ah, büyük baba, ciddi misin?
Evet evladım, karşındaki düşmanlar ciddi. Seni korumasız bırakamam. Al bunları kullan.
Çok teşekkür ederim büyük baba. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar şunların mermilerini bir takalım. Of of, çok güzel arkadaşlar, çok iyi değil mi? Of be, çok güzel dostlarım. Sizce arkadaşlar bu silahlarla mı savaşsak ya? Bence bu silahlarla savaşalım dostlarım, ya da uzaylıya mı dönüşsek? Bence bu silahlarla savaşalım. Hadi Güven, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
E tabii ki de maceraya bak, karşıdaki görüyor musun şeker e, kalesine, oraya gidiyoruz.
Peki dur, güçlerimi aktif edeyim.
Oo, o ne be? Ana neyse, hadi gel. Tamam, takip et beni. Benim de silahlarım var. Arkadaşlar şu silahlar çok güzel değil mi ya? Benim çok hoşuma gitti. Hemen gidelim bakalım. O korkunç ee, Noel babaları bir öldürelim arkadaşlar. Çok iyi ya. Tutuşumuza bakın. Şu silahın duruşuna. Efsane. Dur bakalım şunu bir... Oo, tek attık. Vallahi çok güzel arkadaşlar. Neyse şöyle yapalım. Hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle e, şeker yerine doğru. Öl bakalım.
Yavaş, beni öldüreceksin.
Sen öldürmem zaten, sen kendini korursun arkadaşlar da. Şimdi uf ya, bir girelim içeri. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Ben böyle güzel yapılar gördüm mü dayanamıyorum. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şöyle atlayalım bakalım. Oo, oo çok iyi.
<laughs> Gel evladım, sana hediye vereceğim. Gel buraya. <laughs>
Ne? Yok yok yok, ben istemiyorum. Yok ben istemiyorum. Heh, öldürdük. Heh, öldürdük arkadaşlar şöyle.
Gel buraya. Ayıcık vereyim mi?
Yok yok, senin ayıcığın kalsın. Ah, öleceğiz öleceğiz. Mermimizi değiştirelim.
Gel buraya, sana güzel bir öcek.
Ne diyorsun be sen? Öl bakalım. Heh, öldürdük arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Aa, pompalı silahımızla da savaşalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Nereden giriş buranın? Oo, içeride neler var neler. Arkadaşlar şöyle bir girelim içeriye. Çok güzel gözükmüyor mu? Gel bakalım seni bir öldüreyim. Vay be, çok iyi ya. Arkadaşlar çok güzel yapılar yapıyorlar ama içinde hep kötüler oluyor. Şöyle bir bakalım. Ana! Görüyor musun şuna bak. Arkadaşlar çok iyi. Şekerler falan var. Ben bunları yerim. Neyse durun. Arkadaşlar açıyorum içeriye. Şöyle.
Oo, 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 oo. Bekleyin. Bekleyin, sizi ben bir öldüreyim. Ne yapıyorsunuz orada? Heh, şöyle dışarıda çıkamıyorlar. O kadar bir anda on kişi yüklenirseniz kapıya tabii çıkamazsınız. Sıranızı bekleyin, sıranızı. Ne şey görgüsüz, bilmiyorsunuz hiçbir şeyi be. Arkadaşlar şunları bir ölüm. Allah. Gelin. Oo. Gelin bakalım. Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Neredesiniz? Beni görüyor musunuz? Bekle, ben şuradakini öldüreyim. Mermimiz mi bitti be? Yok be, mermimiz bitmemiştir arkadaşlar. Şöyle hoppa, işte bu. Gel bakalım. Bir tane mermimiz kaldı. Onu da <gasps> oo, oo, ölecektik az kalsın. Şimdi arkadaşlar şuradakini vuramayacağız mı? Mermimiz bitmiş ki. Mermi ekleyelim arkadaşlar. Şöyle dikkatlice bakalım içeri. Allah! Korktum be. Yavaş yavaş Güven. Ben de öldürmek istiyorum. Şöyle ölün bakalım. Şöyle vuralım. Gel bakalım seni de be. Allah, beni içeriye soktular. İçeriye soktular. Heh, heh, çıktık. Çıktık içeriden. Şöyle öl bakalım. Oo, mermimiz ne kadar çok yiyoruz. Neyse, keşke taramalı yani otomatik bir silahımız olsaydı arkadaşlar. O zaman daha kolay öldürebilirdik derken canım azaldı, canım azaldı. <gasps> Arkadaşlar öldük, inanmıyorum. Onlar beni çok fena sinirlendirdi. Tamamdır. Tamam.
İlla beni yüzen kanata dönüştürecekler arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi görecekler. Neredeler bunlar? Güveni de orada yalnız başına bıraktık. Gelin bakalım buraya. Heh, gelin bakalım sizleri şöyle illa illa lazerlerimizle öldüreceğiz. Silah deneyelim dedik değil mi? İyi ki bir silah deneyelim dedik. Hepinizi öldüreceğim. Başka var mı burada? Heh, burada da varmış. Bunları da öldürdüm. Başka var mı? Oo, yalnız çok güzel bir kale ha. Bayağı hoşuma gitti ha. Bakalım başka burada var mı? Hmm, burada şöyle. Başka yok. Şimdi içeriye girelim. Gelin bakalım. Neredesiniz siz? Heh, neredesiniz? Sizleri bir öldürelim başka. Başka kaldı mı? Şöyle içeride bakalım. Allah. Şurada. Bak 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 bak. Orada da var. Şunlar da, ölün bakalım. Heh, İlla böyle öldüreceğiz sizi. Heh. Şöyle bakalım. Şunu da öldürelim. Heh, nerede bakalım şu uzay? Ah! Albedo! Albedo! Nasıl? Nasıl? İn aşağıya, bütün uzaylıların hepsini ben aldım. <laughs> Uzaylı mı arıyorsun? Hepsi benim Omnitrix'imin içinde. Ver onlara, ver onlara, ver onları bana. Geri getir. Öldürsen bile başka bir yerde doğacağım için onları asla alamayacaksın. Ben Omnitrix'indeki bütün uzaylı D N A'larını teker teker alacağım.
Bek.
Bekle.
Öl bakalım, öl bakalım, öl. Ah. Hayır, buradaki uzaylı mı? Acaba ne uzaylısıydı? Önemli bir, bir uzaylı mı ki? İnşallah gri madde, ama gri maddeyi bulursa daha kötü. Farklı icatlar yapar, başımıza çok kötü şeyler açar. Arkadaşlar, ah, çok kötü bir düşmanla karşılaştık. Albedo gelmiş, bulmuş bizi sonunda. Ne yapacağız arkadaşlar, ne yapacağız?
Arkadaşlar e, bu bu Albedo'yu
Yenmemiz gerek çünkü arkadaşlar o da benim gibi uzaylılarını kaybetmiş sanırım ama ben çoğunu buldum arkadaşlar, fakat daha bir sürü bulmadığım uzaylı var. Arkadaşlar Albedo ile bir yarış içindeyiz şimdilik. Evet, ondan önce bütün uzaylıları bulmam lazım arkadaşlar. Hangi uzaylılar eksik kaldı, hangi uzaylılar bulmamı istersiniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ekranda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Ben Tes ailemize katılmadıysanız hemen abone ol butonuna basarak katılabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, kırk bin kişi olmamıza çok az kaldı. Senin desteğinle birlikte kırk bin kişi olacağız.